Evet gençler, merhabalar. Yeni bir dersimize gelmiş bulunmaktayız. Tuzların çözünürlüğüne etki eden faktörlerde kalmıştık. Tuzların çözünürlüğüne etki eden faktörler, birincisi sıcaklığın etkisi. Sıcaklık etkisi. İlki endotermik bir tepkime alacağız. Endotermik tepkimede sıcaklık artırılırsa ne olur? Sonra sıcaklık azaltılırsa ne olur? Bunları teker teker görelim. Sıcaklık artarsa. Tepkimemiz gümüş klorür katısı. Ag artı iyonu aqua, Cl eksi iyonu aqua, endotermik bir tepkime. Endotermik tepkimede ısıyı artırdık. Daha önce dengede gördük. Isı da bir madde gibi davranır demiştik. Isı artarsa denge bu ısıyı azaltacak yön ürünler yönüne kayar. Yani katı madde çözünecek, iyonlarına ayrışacak. Çözünme yönüne işler. Ya da iyonlaşma yönüne, yani bir yönüne işler. Dipteki katı kütlesi azalır. Dipteki katı kütlesi azalır. Ag artı ve Cl eksi iyon derişimleri artar. Ag artı ve Cl eksi iyon derişimleri artar. Şimdi KÇÇ'den söz edelim. Denge sabiti biliyorsunuz, daha önce de söyledik. Sadece sıcaklıkla değişir. İyonlaşma yönüne kaydığı için Ag artı ve Cl eksi iyon derişimleri arttığı için KÇÇ bu iki iyon derişimi çarpımına eşit olduğundan dolayı KÇÇ artar diyoruz gençler. KÇÇ'miz neymiş? Artar. Yani çözünme yönüne kaydığı için çözünürlük artar, dipteki katı kütlesi azalır, iyon derişimleri artar. Öylelikle KÇÇ artar. Sıcaklık azalırsa ne olur? Bunların tam tersi olur. Gene endotermik tepkime.
B diyoruz. Sıcaklık artarsa yerine bu sefer sıcaklık azaltılırsa ısı azaldı. Denge bu ısıyı artıracak yön, yani çökelme yönüne kayar. Yani iki yönüne kayar. Çökelme yani iki yönüne kayar. İyon derişimleri azalır. İyon derişimleri azalır. Dipteki katı kütlesi artar diyoruz gençler. Dipteki katı kütlesi artar. KÇÇ'den söz edecek olursak iyon derişimleri azaldığı için iyon derişimleri çarpımı da küçülür. Yani KÇÇ azalır olacak. Evet, endotermik tepkimede ısının etkisi bu. Yani reaksiyon girenlere kayıyorsa iyon derişimleri azalır, KÇÇ azalır. Reaksiyon ısı etkisiyle ürünlere kayıyorsa iyon derişimleri artar, KÇÇ artar. Bir de egzotermik tepkime olursa nasıl olur? Bir de onu gösterelim. Egzotermik tepkime sıcaklık artarsa X, Y katısı olsun. X artı aqua, Y eksi aqua olsun. Tepkime egzotermik. Sıcaklık artarsa denge girenler yönüne kayar. Yani iki yönüne kayar. Çökelme yönüne kayar. Çökelme yani iki yönüne kayar. İyon derişimleri azalır. XY katısı yani dipteki katı kütlesi artar. İyon derişimleri azaldığı için KÇÇ azalır. Yani egzotermikte sıcaklık artışı, endotermikte sıcaklığın azalmasıyla benzer etkiyi gösterebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Endotermikte sıcaklığı düşürdüğümüzde gene çökelme yönüne kayıyor. İyon derişimleri küçülüyor. Dipteki katı artıyor.
Egzotermikte sıcaklığı artırdığımızda gene çökelme yönüne kayıyor. İyon derişimleri azalıyor. KÇÇ azalıyor. Sıcaklık artarsa ne olur? Pardon, sıcaklık azaltılırsa ne olur? Gene buradaki olayların tersi olur. Sıcaklık azalırsa denge bunu artıracak yön ürünler yönüne kayar. Yani çözünme yönü bir yönüne kayar. Dipteki katı kütlesi yani XY katı miktarı azalır. İyon derişimleri artar. İyon derişimleri arttığı için KÇÇ değeri artar. Sıcaklığın etkisi bu. Zaten biliyorsunuz K sabitleri, denge sabitleri, KÇÇ değeri sadece sıcaklıkla değişir. Evet, kaynağımızdaki 37. örnek var. Onu çözelim. Evet, endotermik bir tepkimeymiş. Çözünme denklemi şeklinde olan tepkime için diyor. Bu tepkimede sıcaklık bir miktar artırılırsa yargılarından hangileri doğrudur? Sıcaklık artırılırsa denge bu sıcaklığı, ısıyı azaltacak yön ürünler yönüne kayacak. Birinci öncül çözünürlük artar diyor. Çözünme yönüne kayıyor. Gördüğünüz gibi dipteki katı Pb artı 2 ve Cl eksi iyonlarına dönüşecek. Yani çözünme yönüne kayıyor. Bir çözünme yönü, iki çökelme yönü. Çözünme yönüne kaydığı için çözünürlük artar. Cl eksi iyon miktarı artar. Çözünme yönüne kaydığı için karşıda iyon derişimleri var. İyon derişimleri artar. Yani Cl eksi iyon miktarı artar. Doğru. Dipteki katı miktarı azalır. Evet. Katı zaten çözünerek iyonlara dönüşeceği için dipteki katı miktarı azalır. Doğru.
Yani cevabımız Edirne oldu. 1, 2, 3 hepsi. Evet, şimdi sıcaklığın etkisiyle ilgili başka bir kaynaktan bir tane daha soru çözelim. Evet, XY2 bileşiğinin 10 santigrat derecedeki evet, XY2 katısı 10 santigrat derecedeki 2 litre 0,01 molarlık doymuş çözeltisi 10 santigrat derecede 0,01 molarlık doymuş çözeltisi 20 santigrat dereceye ısıtıldığında 0,02 mol daha katı çözündüğü saptanıyor. Buna göre XY2 katısının 20 santigrat derecedeki KÇÇ'si nedir diyor. 2 litrelik kap. 20 santigrat derecedeki KÇÇ nedir diye bize soruyor. Şimdi 10 santigrat derecede 0,01 molar XY2 katısını çözerken sıcaklık artırıldığında 0,02 mol daha XY2 katısı çözüyorsa bunun da molaritesini bulup diğerinin üstüne toplayabiliriz. 20 derecedeki çözünürlüğünü bulabiliriz. Molarite eşittir N bölü V'den mol 0,02 bölü 2 litreden 0,01 molar olur. Başlangıç 10 derecede 0,01 molardı. 20 dereceye çıkarıldığında bu kadar daha çözdüğü için toplamı 0,02 molar olur. 20 derecedeki çözünürlüğü neymiş? 0,02 molar. Buradan 20 derecedeki KÇÇ'mizi hesaplayacak olursak gençler. X artı 2 aqua 2Y eksi aqua şeklinde iyonlarını ayrıştırırsak 0,02'yi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar dersek 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar X artı 2 iyonu, 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar Y eksi iyonu var. 20 derecedeki KÇÇ'miz X artı 2 iyonu derişiminin birinci kuvveti Y eksinin karesi. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ile 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi 16 çarpı 10 üzeri eksi 4, 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ile çarptığımızda 32 çarpı 10 üzeri eksi 6 KÇÇ değeri. Ama bilimsel olanı virgül, yani bir tam sayı olacak. Burada iki basamaklı. O yüzden 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 5 şeklinde düzeltirsek KÇÇ değerimiz neymiş? 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. 20 santigrat derecedeki değerimiz. 10 dereceden 20 dereceye sıcaklık artışıyla çözünme arttığı için bu endotermik bir tepkime demek. Isı arttı, tepkime çözünme yönüne, yani ürünler yönüne kaymış oldu. KÇÇ değeri de büyümüş oldu. Evet, sıcaklığın etkisi bu kadar. Şimdi diğer etkileyen faktörler ortak iyon etkisi, pH etkisi, ikisini birlikte verebiliriz. Ortak ve yabancı iyon diyelim etkisi, aynı zamanda pH etkisi şeklinde de ifade edelim. Gümüş hidroksit katısı, suda az çözünen bir katı, Ag artı aqua, OH eksi aqua. Az çözünen katının üzerine biliyorsunuz çok çözünen Na artı, K artı, NH4 artı ve NO3 eksi iyonlarını içeren katılar suda çok iyi çözünüyordu. Bunun üzerine NaOH katısı ilave edersek Na'dan dolayı iyi çözünür. Na artı iyonu aqua, OH eksi aqua. Gördüğünüz gibi burada OH iyonları ortak olduğu için az çözünen katıda üzerine çok çözünen NaOH ilave edince OH ortak iyonundan dolayı OH iyonu derişimi artar. Denge tepkimesinde biliyorsunuz OH derişimi artıyorsa denge bunu azaltacak yöne, iki yönüne, yani çökelme yönüne kaydırır. Yani burada ortak iyon OH derişimini artırdı. pOH azaldı. pH arttı. pH'in etkisi ya da ortak iyonun etkisi şeklinde ifade edersek çözünme azaldı. Çünkü dipteki katı miktarı arttı. Çözünürlük azaldı. Yani ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır ya da pH arttıkça çözünürlük azalır diyebiliriz. Ortak iyonun ya da pH'in çözünürlüğe etkisi görmüş olduğunuz gibi ortak iyon derişimi arttıkça denge girenlere kaydı, çökelme yönüne kaydı. Çökelme yönüne kayınca çözünürlük azaldı. Ya da OH artınca pOH değeri azalır, pH değeri artar. pH arttıkça çözünürlük azaldı. Bir de yabancı iyon, zıt iyonu gösterelim. Tabi burada bazdı. Bu sefer üzerine asit çözeltisi ilave edersek, biliyorsunuz HCl, HNO3 bunlar kuvvetli asitlerdir. Suda tamamen iyonlaşan asitlerdir. Tersten yazacağım. Cl eksi iyonu aqua, H artı iyonu aqua. Gördüğünüz gibi H artı ile OH eksi nötralleşmeye gider. Yani suyu oluşturur. Böylelikle OH derişimi azalır. OH derişimi azaldıkça denge tepkimesi bunu artıracak yön çözünme yönüne kayar. Yani bir yönüne kayar. Şimdi bunun yorumunu yapacak olursak OH derişimi azaldı. pOH arttı. pH azaldı. Tepkime çözünme yönüne kaydığı için çözünürlük arttı. Yani zıt iyon OH derişimini azalttı, çözünürlüğü artırdı. Ya da yabancı iyon OH derişimini azalttı. Yani OH derişimi azaldıkça çözünürlük arttı. Ya da pH azaldıkça çözünürlük arttı diyebiliriz. Evet, bununla ilgili de bir soru var. O sorumuzu çözelim. Ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalıyor. Zıt iyon arttıkça çözünürlük artıyor. Evet, bakır 1 bromür tuzu 0,01 molarlık sodyum bromür çözeltisindeki çözünürlüğü nedir diye soruyor. Sodyum bromür çok çözünen tuz, Na artı Br eksi.
0,01 molar. Yani 10 üzeri eksi 2 molar, 10 üzeri eksi 2 molar dedik. Bakır 1 bromür ise az çözünen bakır artı 1 aqua, Br eksi 1 aqua. Tabi az çözündüğü için bilmiyoruz. S, S, S. Burada ortak iyon brom iyonu. Alttaki brom derişimi çok yüksek, üstteki az olduğu için ikisini toplarken büyük derişimin yanında küçük derişim ihmal edilir. Yani bromun derişimi 10 üzeri eksi 2 molar alınır. Şimdi bize bakır 1 bromürün çözünürlüğünü soruyor. Bakır 1 bromürün KÇÇ'si verilmiş. CuBr için KÇÇ değeri verilmiş. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. KÇÇ kimin için verilmiş? Bakır 1 bromür için. Bakır artı 1 iyonu derişimi çarpı Br eksi derişimi. KÇÇ 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. Bakır 1 iyonunu bilmiyoruz S. Brom iyonu derişimi ise ortak iyondan 10 üzeri eksi 2. Buradan sadece S'i bulacağımız için S eşittir 10 üzeri eksi 2 karşıya bölü olarak gider ve sadeleşir. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. Yani bakır 1 bromürün sodyum bromür çözeltisi, yani 0,01 molarlık çözeltisindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar. Gördüğünüz gibi ortak iyondaki çözünürlüğü bu. Saf sudaki çözünürlüğünü de biz bulalım. Sorumuz kaynağımızda ortak iyondaki diyordu. A şıkkı sorunun cevabı. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bunu kenara yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar ortak iyondaki çözünürlüğü. Eğer ortak iyon olmasaydı, bu madde saf suda olsaydı çözünürlüğü ne olacaktı onu bulalım. Evet. Saf suda çözünürlüğü bilmiyoruz gene. S, S şeklinde yazdık. KÇÇ gene aynı, değişmiyor. Bakır artı 1 iyonu çarpı Br eksi iyonu derişimi diyoruz. KÇÇ'miz 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. Bakır derişimi S, brom derişimi S, S ile S'i çarptık S kare. Her iki tarafın karekökünü aldık. Buradan çözünürlük 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar oldu.
Gördüğünüz gibi bakın bu saf sudaki çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bu da ortak iyon 0,01 molarlık sodyum bromürdeki çözünürlüğü. Öndeki katsayılara dikkat etmezsek 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 6 yani %1 azalmış. Ortak iyon derişimi %1 çözünürlüğü ne yapmış? Azaltmış. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz. KÇÇ ile ilgili son bir videomuz var. Onda görüşmek üzere.